Arkadaşlar, ben Yusuf Can. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün silah oyunu yapacağım. Şimdi izleyin. Allahu Ekber. Biz özel harekatız kardeş. Adımı zaten gördünüz mü? Gördüm. Göstereyim. Şimdi öldüreceğim bunu. <laughs> Bakın bir tuzak buldum. Şimdi ilk defa. Çat çat. Resmi. Gördünüz mü la? Biz özel harekatız. Gidiyoruz. Ölmeye de gideriz, savaşmaya da. Biz özel harekatız. Şöyle silah alalım. Terörist. Arkadaşlar şimdi. La kimse yok mu? Lan sizi unuttum ben. Terörist mi? Gidiyoruz lan. Hastasıyız dede. Hadi yallah. Armanı baba nerede çarşafı gördüm o kadar. Şimdi arkadaşlar. Çarşaf. Evet arkadaşlar, biz kazandık. Ben bu oyunu, benim takımlar bot ya, bot bot. Ben pro birisiyim ama gördüğünüz gibi ben proyum. Gördüğünüz gibi ben her şeyi yapıyorum ama benim takımlar bot. Vurduk bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın şimdi oturuyoruz. Ses çıkmıyor. Bakın nasıl yaptık. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gene kazandık. <laughs> Bu yöntemi yeni buldum arkadaşlar. Armanı baba nerede çarşafı gördüm bu kadar bu kadar çarşafı. Sigara çarşafı. Arkadaşlar gidiyoruz. Çık çık dırı dırı dı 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 dı. Uçak. Headshot. Arkadaşlar biz özel harekatız. Bayrağımız da özel.
Armanı. Baba nerede? <coughs> Armanı. Baba nerede çarşafı? Gördüm bu kadar. Bir yerden sıkıldı arkadaşlar. Bir yerden sıktılar bana. Buradan olabilir. Şu. Bu daha iyi. Evet arkadaşlar, silahımı aldım. Gidiyoruz. Çat çat. Lan! Biz Türk askeriyiz. Gördünüz mü arkadaşlar? Doğduk gene. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da. Bunu da vurduk. Gel gel. Arkadaşlar ben sence tabancayla kazanabilir miyim? İzleyin şimdi öğrenin. Bakın tabancayla da kazandım. Vuruldum yine de kazandım. Bir daha yapacağım. Biz özel harekatız kardeş. Polisler tabanca kullanır. O arkadaşlar mermim bitti ya. Bu o özel harekat jandarma komutanı demiştim de. Mermimiz bitti ya. Keşke tabanca kullanmasaydım. Ama ben dediğim gibi 61 defa öldürdüm. Ama tabancayla öldürdüm. Heh, şimdi hastane yapıyorum. Arkadaşlar ben öyle noob değilim öyle. Çıkacağım.
<laughs> Ama ben kazanacağım. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere ve